Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Dün vermiş olduğumuz sözü bugün tutuyoruz. Bugün ne yapıyoruz? Bugün Ankara simidi, burma simit dediğimiz Ankara simidini yapacağız. İlk aşama olan yoğurma işlemine geçiyoruz. Evet arkadaşlar, yoğurma işlemine geçeceğiz. Ankara simidimizin yoğurma işleminde malzemeleri miktarını söyleyeyim. iki kilo unumuz var. otuz gram mayamız var. otuz gram tuzumuz var. Ve bunları birleştireceğiz. Birleştirmeden önce suyumuzu simidimizin kıvamına göre ayarlıyoruz. Simidi yumuşak seviyorsak biraz fazla su katmamız gerekiyor. Gevrek seviyorsak biraz hamur sert olacağı için suyu az verirsek daha gevrek bir simidimiz olacak. Daha gevrek bir sert bir hamurumuz olacak. Simidimiz de dolayısıyla gevrek olacak. Daha hani o ağız tadı olarak değişebilir. Artık keyfinize kalmış bir şey. Yoğurma işlemine geçelim şu anda.
Ustam bugün yine formunuzdasınız.
Evet, bugün formumdayım. Neden, neden formumdayım?
Enerjiksiniz.
Ee, dün yapmış olduğumuz kadayıf güzeldi, tatlıydı. Yani benim hoşuma gitti.
Evet, gayet lezzetliydi.
Evet. Evet arkadaşlar, yoğurma işlemimiz tam olarak bitti. Şu an dinlendirmeye alacağız. Dinlendirmek için ilk başta daha önceden ıslamış olduğum, nemlendirmiş olduğum bezi hamurumuzu örtersek, hamurumuzun üstünü örtersek şu şekil kesinlikle kuruma yapmaz. Daha rahat işleyebiliriz. Evet arkadaşlar, hamurumuzu on beş dakika dinlendirdik. Dinlendirdikten sonra ben bıçakla bölmeyi tercih ediyorum. Çünkü hamurumu biraz sert yoğurdum. Sert yoğurduğum için bıçakla daha rahat oluyor kesme işlemimiz. İsteğe göre istediğiniz parça ayırabilirsiniz. Hamurumuzu biraz daha yakınlaştırırsak diğer köşesinden içini doldurarak bir fitilleme işlemimiz oluyor. Birinci hamurumuz. Neden içini doldurarak e, fitilliyoruz onu da söyleyeyim. Koparma işleminde, yani kesme tartma işleminde herhangi bir terazi kaybı olmasın.
Diğer hamurlarımı yapmayacağım. Videonun hızlı seri işlemesi için. Arkadaşlar bu işlemimiz bittikten sonra koparma işlemine geçeceğiz. Tabii bunun da e, formülleri var. İsteyen, istediği arkadaşlar bıçakla kesebilirler, e, spatula ile kesebilirler, e, kazıyacakla kesebilirler. Hani onlara bağlı. Ben genelde koparma tekniğini tercih ediyorum. Yaklaşık olarak doksan yüz gram geliyor bunlar. doksan ile yüz gram arası kesiyorum şu anda. Tabii bunu ikiye bölüp de kesen arkadaşlar var. Ben bu yöntemi tercih ediyorum. Bana böyle daha kolay geliyor.
Eliniz de terazi gibi usta.
Evet, senelerin vermiş olduğu bir alışkanlık diyelim. Meleke oldu artık elimizde.
Maşallah usta.
Teşekkür ederim. Evet arkadaşlar, koparttığımız hamurları fitil haline getirmek için yine aynı yöntemle elimizin iç ayalarıyla, şu ayalarımızla bastırarak, içe doğru bastırarak fitil haline getiriyoruz. Bu işlemi koparttığımız hamurlar bitene kadar devam ettireceğiz. Daha sonra tekrardan dinlendirmeye alacağız. Daha rahat açabilmek için. Evet arkadaşlar, fitillemiş olduğumuz hamurlarımızı bağlamak üzere şimdi açmasını yapacağız. Daha sonra bağlayacağız. Tabi bunun usulü ortadan başlamak suretiyle kenarlara yayarak açıyoruz. Sonra bağlama işlemimizi geçiriyoruz. Geçiyoruz. Şu an bağladık. Şu an burma ve hamurumuz oldu. Evet, dış seslerinden de yorum alabiliriz bu arada.
Ustam bu hareketi nasıl yaptığına bakıyorum ben.
Bunu değişik şekilde yapan arkadaşlar var. Mesela hamuru ikiye bölüp e, ikisini ayrı ayrı elinde açıp böyle sonra tek elde birleştiren arkadaşlar var. E, bunu farklı öğrenme tarzıyla hani
Mesela onu nereden tutuyorsun, nereden sallıyorsun, nereden birleştiriyorsun?
yapabiliriz. Sonra hamurun orta kısmından tutarsak şayet, denge noktası diyoruz ya.
Evet.
Denge noktasından tutarsak hamur sağa ya da sola çevirdiğimizde, hamuru sağa ya da sola çevirdiğimizde
Sağ elimizle denge noktasından tutuyoruz, öyle mi?
işte solak arkadaşlar sol elinde tutabilirler yani. Tabi burada önemli olan e, hamurun e, dengesi. Mesela dengeli açmak, iki elde, iki elde dengeli açmak. Baskıyı ortadan sağ elimizde sağa, sol elimizde sola yayarsak, dengesiz noktaları bir daha elden geçirirsek güzel bir hamur kıvamımız olur. Güzel bir şeklimiz olur. Bağlamamız da kolaylaşır. Bir de size şöyle bir sır vereyim. Kenarları şayet top şeklinde bırakırsak, şu kenarları top şeklinde bırakırsak bağlamamız daha kolay, yani çözülmesi zor olur. Daha böyle güzel bir burma hamurumuz olur. Evet arkadaşlar, burma işlemimiz hamurumuza gerçekleşmiş oldu. Bağladık. Burma yaptık, bağladık. Şu an pekmezli susamımız var burada. Bildiğimiz susamın üstüne artık isteğe göre hangi pekmez istiyorsanız, ama rengi koyu bir pekmez seçerseniz daha böyle gevrek bir kıvam olur varırsınız. Ben şöyle bir susamlama yöntemi tercih ediyorum. Benim için daha kolay oluyor. Siz istediğiniz gibi susamlayabilirsiniz.
Kaç yıldır bu işi yapıyorsunuz Mustafa Usta?
Yaklaşık olarak on beş yıldır bu işi bir virgül gerek başka yerlerde çalışarak, kendi, kendi işletmemde çalışarak on beş senedir sürdürmeye çalışıyorum. Buradaki amacımız, buradaki amacımız da zaten abonelerimize bu işi detayıyla göstermek.
Ustalık.
Hani belki bir nebze olsun bu mesleğe birilerini kazandırmak. Bundan sonraki işlemimiz e, biraz dinlendikten sonra tavaya serme işlemimiz var. Bir tabii ki bir on on beş dakika daha bunun e, gevşemesini bekleyeceğiz.
Evet arkadaşlar, susamlama işlemimiz şu anda bitti. Şu anda tepsimizi açacağız. Açma işlemine ilk yaptığımız, ilk susamladığımız daha doğrusu ilk susamladığımız hamurumuzdan başlarsak rahatlıkla rahatlıkla açma işlemini gerçekleştirebiliriz. Şöyle parmak uçlarımızla biraz daha yaklaştıralım. Parmak uçlarımızla açma işlemini işlemini daha rahat gerçekleştiririz. Bunu tabi tavaya düşürürken tam daire şeklinde düşürmemiz önemli. Simidimizin kabarma aşamasında birbirine temas etmemesi için belli bir mesafe, belli bir boşluk bırakıyoruz tabi. Tabi yine yineliyorum. Rahat açabilmemiz için tekrar yineliyorum. Tekrar söylüyorum. İlk susamladığımız hamurdan başlarsak rahatlıkla açarız, rahatlıkla şekil verebiliriz ve tavaya serme işlemimiz rahatlıkla gerçekleşebilir. Tam daire şeklini aldırabiliriz.
Birbirlerine değmemesi mi lazım?
Aynen. Sayın dişseç, bunların birbirine değdiği zaman daha böyle yumuşak olur. Bunlara değmemesi için tekrar bir ayarlama veriyoruz. Tabii bunu dileyen arkadaşlar e, boş, belirli bir boşluk bırakarak da yapabilirler. Hani e, iki, dört, ben misal on bir tavaya on bir adet hamur yerleştirdim. Dileyen arkadaşlar da e, sekiz tane yerleştirebilirler. Hani daha az yerleştirebilirler. Hem pişmesi daha kolay olur. Ama e, benim fırınım e, ve tavam ona bu sayıya uygun olduğu için bu sayıyı yerleştirdim. E, şimdilik yapacağımız bunlar. E, bu kadar. Bu işlemden sonra e, fırınımıza geçeceğiz. Fırınımızda yüz seksen derecede e, tam o yirmi beş dakika pişecek. Tabii beş dakika çevirme süresi olur. İlave beş dakika ilave edilebilir. Yani yaklaşık olarak yüz seksen derecede yarım saat pişirme işlemimiz olur. Evet arkadaşlar, Ankara simidimizin macerası buraya kadar. Daha sonra yarın, yarın atacağımız videoda e, pastane simidi, yani sütlü simit dedikleri tava simidinden yapacağız. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın. Sizleri seviyoruz. Görüşmek üzere.